Araç torpido olarak tasarlandı. Daha önceki araçlardan farklı olarak tamamen otonom bir araç. Yani pilot yardımı olmadan sürülebiliyor. Kendisinin kullanım alanları daha çok savunma sanayide faaliyet buluyor açıkçası. Örneğin anti denizaltı harbi denilen bir alan var. Denizaltıları engellemek için kullanılan bir alan. Burada da torpidolar sıklıkla kullanılıyor. Hem suyu daha rahat delebildiği için hızlı gidiyor yapısından dolayı, tasarımından dolayı. Aynı şekilde birçok başka alanlarda kullanılabiliyor. Haritalandırma gibi alanlarda. Şu anda yaptığımız çalışmalar biraz daha ilerletildiğinde çok rahat bir şekilde askeri faaliyetlerde ya da sivil faaliyetlerde kullanılabilecek şekilde diyebiliriz. Arama kurtarma faaliyetlerinde, haritalandırma faaliyetlerinde ama tabii ki biraz daha geliştirilmesi rakiplerimize karşı çokça öne çıkaracaktır bizi. Bu ürün tamamen yerli bir şekilde tasarlandı. Zaten yapılan elektrik aksamından tutun, mekanik faaliyetlere kadar hepsini biz kendimiz yaptık. Yaklaşık 6 ay sürdü bu aracın yapımı. Yazılımıyla beraber tabii. Araç bu sene Teknofest'te en özgün tasarım ödülünü aldı.
Bu kez yine milli gururumuz Bayraktar Kızılelma'yı ve Akıncı'yı görebileceksiniz. Evet, bir çocuk bunlara nerede ulaşabilir?